Denizi, kumu, güneşi, tarih ve doğal güzellikleriyle birlikte dünyanın en güzel kentinde yaşıyoruz. Burası Erdemli. Malumunuz pandemi sürecinde ve akabinde insanlar bireysel yaşamayı tercih ediyorlar. Ee, bunun en güzel örneğini Erdemli Belediyesi'nin Kumkuyu'da bulunan karavan kampı. İnsanlar burada karavanlarıyla gelip bireysel yaşamanın tadını çıkarıyorlar. Erdemli Belediyesi olarak biz güzel bir mekan haline getirdik burayı. Tabii bu güzellikten faydalanmak isteyen insanlarımız da e, akın akın e, kampımızı tercih ediyorlar ve buraya geliyorlar. Burada insanlar e, aileleriyle, çocuklarıyla, çoluk çocuklarıyla gel- birlikte gelip deniz kenarında e, e, piknik yapmanın, e, burada denize girmenin, aileleriyle birlikte hoşça vakit geçirmenin tadına varacaklar.
Ben bir hastalık geçirdim. Ondan sonra eşimle karar verdik böyle bir hayat yaşayalım sakin diye. O kadar memnunum ki sanki ben gerçekten dünyamı, hayatımı yeniden yaşıyorum gibi.
Ee, karavan hayatını sevenler zaten dost insanlar, iletişimi seven insanlar. Çünkü burada duvarsız oturuyoruz. Komşumla aramda duvar yok. Ben bir çay demlediğimde işte komşum geliyor, birlikte çayımızı içiyoruz. Efendim kahvemizi içiyoruz. Ee, duvarsız yaşam apayrı güzel.
Yani doğayla burada iç içesiniz. Yani karavandan çıktığınız zaman ayağınız direkt e, toprağa değiyor. O insanı çok mutlu ediyor. Belediye de bize gerçekten çok e, güzel bir e, imkan sundu. O doğrultuda çok rahat ediyoruz buralarda.
Ee, Ankara'dan geldik buraya. Karavan için geldik. Yani karavanda çocuklarımın özgürce oynaması için geldim. Ee, çok sıkılıyorlar. Yani karavan benim çocuklarım için özgür bir ortam yarattı. Hani ben işimi gücümü yaparken onlar doğal, rahatça toprakla oynuyorlar, köpekleriyle oynuyorlar.
Köpekleri gezdiriyorum. Özgürce oynuyorum.
Emekli olduktan sonra böyle bir hayalim vardı zaten. Böyle bir yere yerleşmek, böyle bir yer planlıyordum. Ben ve arkadaşlarım, diğer e, kampçı arkadaşlarım için de aynı şeyi söyleyebilirim. Çok mutluyuz biz burada.
Kim, kim bak, kim gelmiş babacığım? Kim bak, kim olmuş? Kim gelmiş babacığım? Kim? Ha,
Aa.
Değil mi? Denize baka baka, yeşilimize baka baka.
Evet. Babaanneciğim birazdan da denize gideriz.
Şu hava yeter bize ya, ne kadar güzel.
Hmm.
Evlerimizde balkonlar.
Ben attım on bir. Ben de attım. Ben on iki attım.